Abi selamlar, ben bir ajansa başvurmuştum. Adı nokta nokta nokta. Çağırdılar, gittim bin altı yüz T L'ye. Sözleşme imzaladım. Güvenilir mi burası? Ona göre Tüketici Hakları Mahkemesi'ne başvuracağım. Hepinize merhabalar, ben Ahmet Gökay Altay. Bu videoda bu tarz sizden gelen mesajları okuyacağım. Evet, gerçekten aralarında değişik ve farklı mesajlar var ve biraz da üzücü mesajlar içermekte. Bu ilk size göstermiş olduğum ve okumuş olduğum mesaj gerçek bir mesajdır. Ee, zaten ekran görüntüsünde görüyorsunuzdur. Bu arkadaşa tabii gördüğünüz gibi tavsiyelerde bulundum. Hakkını aramasıyla ilgili. Bunun gibi daha bana gelmiş olan birçok mesaj var. İnsanlar videolarımı izlemeden bu işlemleri yapmış, parayı çoktan vermiş ve çıkış yolu aramakta olan insanlar, ben hiçbir zaman için bildiğiniz gibi videolarımda gidin bir ajansa bin altı yüz bin beş yüz T L verin ya da şu ajansa kesin kayıt olun diye bir şey söylemiyorum. Aksine eğitim almadan bu işlemleri yapmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bunu da kaçıncı kez söyledim bilmiyorum. Geçenlerde aslında Instagram'dan da çok isyan ettiğim bir durumdu. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. İyi günler, yardımcı olur musunuz? Bir ajans var da bu ajansa gittim. Güvenilir ajans mı deyip kendisi üşenmeden bana imzaladığı sözleşmenin dört sayfasını da göndermiş. Ben de tabii ki sinirlendim burada. Çünkü ben ajans onay merkezi değilim arkadaşlar ya da ajansın sözleşmeleriyle ilgili ne yapacağınızı söyleyecek bir insan değilim. Ben insanları oyunculuğa yönlendirmeye çalışan bir kanalım. Bunu da başından beri böyle söylüyorum. Lütfen bu konularda dikkatli olun. Hani bu sözleşme işlemleri için ve bu imza olayı için lütfen avukat yoluyla, danışmanlık yoluyla bir şekilde bilgi alıp o şekilde imza atın. Tabii ki benim hasbelkader sözleşmelerle ilgili biraz bilgim var ama ben her sözleşmeyi al, almadan, yani imzalamadan önce okuyorum en azından. Bir itirazım olacağı ya da kafamı karıştıran bir konu varsa ajans sahibiyle ya da güven, güvenmiyorsam ajans sahibine de avukat yoluyla bir tanıdığım bir avukata danışarak bu konuyla ilgili bilgi alıyorum. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Şunu söyleyeyim, set kartı diye bir olay var arkadaşlar. Bu bana da çok fazla geliyor mesajlarda. Kimse kimseye bir set kartı ayarlamak zorunda değildir. Bu set kartı denilen şey de aslında bir nevi ajanslar çıkardı. Hiçbir sete giderken bir set kartı taşımak zorunda değilsiniz. Çünkü yapım şirketleri de bunu pek yapmak istemezler. Ekstra masraf olur genelde. Set kartı olayını sırf insanlardan para alabilmek adına ajansların uydurduğu bir olaydır. Ve onlar için de maliyeti çok uygundur. Tanesi bir liraya olan kart vizitlere üstüne isminizi soy isminizi yazar. Altına da bir oyuncu yazar. Tükenmez kalemle yazıyor bunları. Hiçbir şekilde başka ayrıyeten bir çıktı veya fotoğrafınızı falan yapıştırmıyor. Set kartı diye size veriyor. Sonra karşında diyor ki bu kartın bir bedeli var. Bu kartın bedelini ödemek, ödemek zorundasınız. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şeyin bir bedeli yok. Orada tamamıyla sizden para almanın başka bir yöntemi. Lütfen set kartı diye adlandırılan ücretlere veya makyaj parası diye adlandırılan veya çekim parası diye adlandırılan ücretlere kanmayınız. Evet, gelen mesajlar arasında enteresan olan bir tane daha mesajı size okumak istiyorum. Kendisi bana başrol oyuncusu nasıl olur bilginiz var mı diye sormuş. Ben de direkt yok dedim. Çünkü bunun Belirli bir şeyi yok, tarifi yok. Peki oyunculuk üniversitesi okumamız şart mıdır demiş. Tabii ki oyunculuk üniversitesi okumanız şart değil. Bunu kurslardan da yapabiliyorsunuz benim de yaptığım gibi. Ben de kendisine videolarımı tavsiye etmişim falan filan. Elbette izliyorum demiş ama buradan sonraki soru bomba bence. Kendisi demiş ki peki size son bir sorum daha olacak. Ben Arka Sokaklar'ın hayranıyım. O dizide oynamak istiyorum. Onların yeri nerede? Fatih Vatan Caddesi <laughs> İl Emniyet Müdürlüğü civarında mı? YouTube'da bir videonuzda Arka Sokaklar'da oynadığınız için sormuştum diye kendisi söylemiş. Kendisinin bu iyi niyetinden dolayı ve temiz kalpliliğinden dolayı Ee, teşekkür ediyorum sorusu için ama arkadaşlar bu işler böyle değil. Yani bir dizinin çekildiği yere gidip o dizide oynama şansınız yoktur. Yani sırf dizinin çekildiği yere girebilmeniz bile bir mucizedir aslında. Set çalışanları bu konuda çok hassaslardır. Figürasyon ve diğer e, dizi içerisinde olacak olan kişiler dışındaki insanları gayet iyi ayırt edebiliyorlar. O nedenle sizin girmenize izin vermeyeceklerdir. Lütfen bu konuda da böyle bilginiz olsun. Bir dizi orada çekiliyor diye siz de oynayabilecek durumda olmazsınız. Kendisine de buradan bu nacizane ve güzel sorusu için teşekkür ediyorum. Kendisi video, videolarımı sık sık izliyormuş. Ee, böyle dememden sakın yanlış anlamayın. Kişilerle dalga geçmiyorum. Tamamıyla bu tarz konuşmalar e, benim pek hoşuma gitmiyor. Bir hanımefendi bana yazmış. Merhabalar Ahmet Bey. Size bir sorum olacak. Nokta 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 menajerlik hakkında bilginiz var mı? Beni davet ettiler. Yanlarına gittim, şehir şehir dolaşıyorlar. Hmm. Bunlar bir garip geldi. beş yüz T L para istediler. Üstüne üstlük senin yorumunu ve bilgin varsa alabilir miyim diye sormuş bana kendisi. Tabii ki ben de uzak durmasını direkt tavsiyede bulundum. Kendisi de beş yüz iki lira aldılar benden, ne yapacağım demiş. beş yüz liraya da o iki liraya da ne yaptılarsa artık bilmiyorum. Ben de direkt kendisine geçmiş olsun dedim. Sonra tüketici haklarına şikayet ederim. Makbuz aldım sahibinden. Son anda fiş kestiler. Önce sonra makbuz aldım. Ben de kendisine tabii ki edin mutlaka diye tembihde bulundum. Ee, devamında bir hafta sonra, bir haftaya kadar ararız seni dediler. Kendileri Malatya'da kayıt yapıyorlar. seksen bir ilde geçen oyuncu kartı çıkartacaklarmış bana. Yani bu kişilerin bunu söylemesi doğrudur ama seksen bir ilde geçecek olan oyuncu kartı diye de bir şey yok arkadaşlar maalesef. Yani bu bir yalan. Yani işte benim oyuncu kartım var, seksen bir ilde geçer. Ben nerede dizi çekilirse orada oynayabilirim diye bir şey yok. Lütfen siz de bu tarz konulara dikkat edin. Bir tane daha yüksek meblağ ödeyen arkadaşın mesajına. Merhaba, YouTube'dan sizi izledim. Kusura bakmayın rahatsız ettiğim için. Ben size bir şey sormak, danışmak istiyorum. Ben Bolu'da yaşıyorum. üç yaşında bir oğlum var. Onun için bir ajansa başvurdum. dört gün önce bugün çağırdılar. Resim falan çektiler. Ödemeye gelince bin dört yüz T L kayıt parası istediler. Hiç utanmıyorlar. Biz de yok dedik şu anda. Yok o zaman taksit yapalım dediler.
Kart da yok dedik. O zaman eğer siz verirseniz üç taksit yapalım sizinkini. Yatırırsınız dediler. Sonraki zaten çekimlerden çıkartırsınız dediler. Bakın hiçbir şeyin garantisi yok. Hiçbir iş garantisi yok ama sonra çekim gelirse zaten çıkartırsınız o parayı demek var. İmza falan attık ama acaba bir sıkıntı olur mu? Ne yapabilirim diye sormuş bana kendisi. Altına da at, imza attığı senetlerin fotoğrafını göndermişti. Ee, onları maalesef açamıyorum tekrardan. Çünkü fotoğraflar data Instagram'dan silinmişti arkadaşlar. Bu tarz şeylere de çok dikkat edin. Bakın adam dört yaşındaki oğlunun geleceğini düşünerekten bir ajansa yazdırıyor. Gayet masumane bir şekilde. sıfır beş yaş arası bence hiç kimse ajansa yazdırılmamalı. Ben burada pedagog değilim ama bu yaşlarda çocukların set dünyasına girip oyuncu yapılmaya çalışılması bence doğru bir yöntem, bir yol değil. Her neyse bu kişiden de parayı alana kadar görüyorsunuz neler tavsiye etmişler. İşte taksit yapalım, senet yapalım, şunu yapalım, ne de olsa kazanacaksınız falan gibi vaatlerde bulunmuşlar ve bu kişiden de bin dört yüz T L'ye almışlar. Aynı videonun başında bin altı yüz T L'ye aldıkları gibi. Ee, çok üzülüyorum gerçekten. Çok e, sinirleniyorum aynı zamanda çünkü e, çok kötü kullanıyorlar oyunculuğun ünvanını bu tarz yerler. Aman aman siz olun. Çok dikkat edin arkadaşlar gerçekten. Bunları ben burada açıp okudum ama bunlar size örnek olsun diye açıp okudum ki kesinlikle birilerini ifşa etmek ya da başka bir şey değildi. Bir de çok kaba bulduğum bir mesaj tarzı var. Size de onu göstermek istiyorum. Merhaba, nasılsın? Selam. Telefon numaran ne? Arkadaşlar birincisi bu böyle sorulmaz. Yani affedersiniz öküz gibi bodoslama girmiş soru soruyor. Ben kimseye de telefon numaramı paylaşmak zorunda değilim. Seninle de özellikle hiç paylaşmak zorunda değilim. Yani ne vasıfla ne şeyle gel- gelmiş bana telefon numaramı soruyorsun. Vasıfla da şeyle derken kendimi üstün biri olarak gibi görmüyorum. Hani ailemden değilsin, tanıdığım değilsin, bir iş arkadaşım değilsin, bir şey değilsin. Ortak bir yerde bulunmuşluğumuz yok. Telefon numarasını vermiyorum arkadaşlar. Çok net söyleyeyim bunu da buradan. Hak vereceksiniz, hak vereceğinizi düşünerekten söylüyorum bunu da. E kimseyle kişisel bilgimi paylaşmak zorunda değilim ben sonuçta. Sadece insanlara yardımcı olmaya çalışan bir kişiyim. Sıradan bir insanım sizin gibi. Ama gelin görün ki böyle mesajlar da geliyor. Şimdi bana sürekli arkadaşlar neden ajans tavsiye etmediğimi soruyorsunuz. Bunu neden sürekli diyorum? Çünkü hala ajans videolarının altına hadi bize ajans tavsiye et, hadi bize ajans tavsiye et. Bak ajans Ee, uzak durun diyorsun, bize güzel bir ajans tavsiye etmiyorsun gibi yorumlar geliyor. Bununla ilgili zamanında güzel bir post paylaşmıştım ama şimdi tekrar bu videoda bunu sizlere söylemek istiyorum. bir. Para isteyecekler kesin en az yüz elli T L. iki. Eğitiminiz yok. Figüran olarak gönderecekler sizi. on beş saat çalışacaksınız. Çile çekeceksiniz. Para al- alabilip alamayacağınızın garantisi de yok. üç. Çeşitli vaatler ile kandırıp sigorta yapmayacaklar. dört. Çalıştığın figüranlık süresi içerisinde affedersin de hayvan gibi muamele yapacaklar. beş. on beş saat çalıştığın süre boyunca bir kaşarlı tost verecekler. Senin de karnını doyurduk diyecekler. altı. Gecenin bir saati olacak ve seni eve bırakmayacaklar. Kendin taksiyle dönmek zorunda kalacaksın. yedi. Asılanların, taciz edenlerin ihtimalini aklımdan bile geçirmek istemiyorum. Allah korusun. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız, bir de bildirimler zili var, onu açarsanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Benim size destek olmaya çalıştığım gibi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.